Merhabalar, hoş geldiniz diyorum. Ben Mustafa Ünal, Konya Derbent doğumluyum. Yaklaşık 17 yıldır, 2003 yılından bu yana inşaat boyaları üretimi yapmaktayız. Biz başladığımız dönemlerde sektörde çok güzel, çok ciddi bir açık vardı. Bu açığı değerlendirmek, doldurmak, insanlarımıza faydalı olabilmek için bir üretim yapmak istedik. Dolayısıyla Bonus Boya markası adı altında inşaat boyaları üretmeye başladık. Bu üretimimizi 17 yıldır kaliteli yapmaya çalışıyoruz. Yaptığımız bütün ürünlerin arkasında duruyoruz. En çok sağlıklı ve güvenilir olmasına dikkat ediyoruz. Ürettiğimiz ürünleri sadece ürettiğimiz şehirde değil, civar şehirlerde de, Türkiye'nin bütün illerine, bütün şehirlerine de güvenle ulaştırmaya çalışıyoruz. Ayrıca ürettiğimiz bütün ürünleri yurt dışında da hem ülkemizi, hem firmamızı, hem Konya'mızı temsil etmek için gerekli çalışmalarda bulunuyoruz. Üretim yaparken kesinlikle kaliteden taviz vermiyoruz. Yeni ürünler üretmeye devam ediyoruz. Özellikle inşaat boyaları konusunda dış cepheler çok önemlidir. Kendimizi biz dış cephe üretimi konusunda çok geliştirdik. Hepimizin bildiği gibi sektör çok ciddi yükseliş dönemini yaşıyor. Bu yükseliş döneminde biz de elimizden gelen katkıyı sağlamaya çalıştık. Müteahhitlerimiz, müşterilerimiz, ülkemizin çeşitli şehirlerindeki insanlarımız bizlere güveniyorlar. Bu güvenlerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca ürettiğimiz ürünlerin arkasında durup garantilerini veriyoruz. Solmayan dış cephe renkleri yapıyoruz. Bunları daha da geliştirerek dekoratif altın varak, gümüş sedef gibi boyalar üretimi gerçekleştiriyoruz. Ürettiğimiz bütün ürünleri kalite belgelerini alıyoruz. Daha sonra yurt dışında ülkemizi ve Türkiye'mizi temsil etme adına ürettiğimiz ürünleri ihracat yapıyoruz. Farklı ülkelere, Irak, İran, işte Gürcistan, Tunus, Cezayir gibi ülkelere defalarca ihracatlar yaptık. Son yıllarda da Avrupa'ya açılmayı planladık. Ve Allah'a çok şükür bu yıl içerisinde Avrupa'ya 3 konteyner mal gönderdik. Açılışı yapmış olduk. Bundan sonra bütün ülkelere elimizden geldiği kadar, mümkün olduğu kadar ürettiğimiz ürünleri ulaştırmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle bizi tercih eden eş, dost, hısım, akraba, işte müşterilerimiz, bütün bayilerimiz, Türkiye ve dünyadaki bütün bizi tercih eden müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle saygılar sunuyorum hepinize.